Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim kırk altı kutuyu. Tabii ön videomu izleyerek buraya geldiyseniz dünya rekorundaki kırdığımız görevler. Elmas kapmaca ve şeyler hariç tüm görevleri bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesapta şu an altı tane karakter var. Kulübüme de gelin ha, kaçırmayın. Ömer Baba burada nasıl böyleyse. Evet, şimdi arkadaşlar tüm kutularımızı açacağız sıra sıra. Önce Zeynep, sonra Sevgi, sonra Ömer, sonra da ben. Başla bakalım Zeynep. Bir dakika. Şimdi başla Zeynep.
Açıyorum birinci.
Tıkla. Tıkla. Karakter çıkarsa arkadaşlar bu arada.
Çıkmadı, hemen çabuk.
Çıkmadı, hemen tıkla. Evet. Şimdi elması saymıyoruz. Bir dakika. Elması saymıyoruz. Sevgi tıkla.
Tamam.
Ee, bakalım çıkacak mı? Tıkla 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 tıkla. Evet, bir şey çıkmadı.
Bir şey.
Şimdi Ömer'de. Ömer tıkla savaş kutusuna.
Hemen seri açacağım.
Evet, bir şey çıkmadı. Bakalım bana bir şey çıkacak mı? Tıkladım. Hadi bakalım.
Aha.
Çıkacak mı? Çıktı. El Primo çıktı.
Primo çıktı.
Verin bakalım bana bir tane bisküvi. Bisküvi verin. Ender olduğu için bir tane yiyorum arkadaşlar.
Ay.
Evet, hangisi bu mu?
Hemen çabuk devam edelim.
Ver. Evet, siz devam edin. Devam edin siz.
Çabuk.
Sıra Zeynep'te. Bir dakika.
Se dur bu sayılmıyor.
Zeynep hemen sen şu büyük kutuyu aç.
Açıyorum arkadaşlar.
Tıkla. Evet, tıkla.
Tıkladık.
Ve tıkladı. Aha dur çıkabilir.
Basılı tut. Hadi.
Ve çıkmadı.
Evet, bir şey çıkmadı. Şimdi Sevgi'de. Sevgi aç.
Sen niye iki?
Tamam, yiyorum.
Bende de bir şey çıkmadı. Ömer abi.
Sevda, Ömer büyük kutudan.
Ve büyük kutu yapıştırdık ve bir şey çıkmadı.
Ömer'e de bir şey çıkmadı. Şimdi evet, bana şimdi bir tane mega kutu.
Ve mega kutu Bekir'e.
Ben daha bir tane yemedim.
Ve yapıştırdı. Aha altı yazdı.
Altı yazdı karakter.
Karakter ve kart.
Kar.
İki tane.
Toplam üç tane yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü evet.
Daha yemedi Bekir. Allah'ım yarabbim daha yesene ya.
Şuradan bir, iki, üç.
Çabuk.
Evet.
Çabuk seri haydi.
Zeynep tıkla.
Hızlı, hızlıca seri olalım.
Yiyorum arkadaşlar. Ha Zeynep tıkla tıkla.
Tıkla tıkla hemen.
Hadi tık.
Ha birazcık seri ol.
Hadi.
Bas bas bas. Bas.
Hadi basılı tut. Bir şey çıkmadı.
Hadi hadi.
Ben de.
Sevgi tıkla.
Çabuk.
Ya bana neden savaş kutusu geliyor ya?
Ya çekil.
Bıktım.
Hadi Ömer tıkla hemen büyük kutuya. Seri olun. Bir şey çıkmadı.
Ve bana bir şey çıkmadı. Dur bu sayılmıyor zaten.
Sıra bende.
Hemen çabuk.
Tıkla.
Evet. Büyük kutu geliyor Bekir'e. Ve yapıştırdı. Aha gelebilir.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Gelebilir.
Tıkla Zeynep, tıkla.
Zeynep sen de. Allah'ım inşallah bir şey çıkar.
Amin.
Hadi hadi.
Tıkladık.
Tıkla.
Hızlı hızlı.
Hadi.
Ve bir şey çıkmadı.
Şimdi Sevgi hemen büyük kutuya tıkla.
Sıra bende. Ay.
Ay oraya tıklamayacağım. Aha.
Bir şey çıkmadı.
Hı hı, hı. Hadi Ömer tıkla.
Şimdi bu.
Bu arada arkadaşlar Bekir'de sıra sayılmıyor ama.
Hmm, tıkla. Bu mega kutu, bu mega kutu Zeynep'in arkadaşlar.
Ondan sonra Bekir'e geliyor. Ondan sonra Sevgi'ye geliyor.
Allah'ım bir şey oldu, bir şey oldu.
Bir şey çıkmadı.
Evet çıkmadı. Ben hemen tıkladım savaş kutuya. Çıkmadı.
Şimdi Sevgi'de.
Hadi. Hı, Zeynep'teydi.
Ha.
Zeynep tıkla. Öylesiniz.
Dur.
Ya ben
Çıkmadı bir şey.
Dur onu elmasımızı al.
Almayak. Hadi Sevgi tıkla küçük kutuya.
savaş kutusu bıktım
Ve bir şey
Hı,
senden.
çıkmadı.
evet. Tıkla Ömer büyük kutu.
Ve hemen açıyorum.
Sevgiden sonra bendeydi ama neyse.
Ya bir şey çıkmıyor.
Bendeydi. Onu saldık.
Ve yine oha. Ya yok.
Poco.
Poco çıktı.
Poco.
Ya abi yok artık.
Poco'dan bir tane daha alıyorum.
Ya abi yok artık. Hadi hadi Serra gel buraya.
Hadi tıkla.
Serra.
Seri olun biraz.
Aç. Bunu aç. Açıyorum yirmi sekiz.
Hadi hadi bas.
Hadi tıkla.
Ve hiçbir şey çıkmıyor.
Ben de. Hiç bana bir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Sevgi tıkla büyük kutuya.
Ve bastım.
Abim.
Bu da senin Sevgi. Bu mega kutu da senin, tıkla.
Hayır benim benim bana geliyor.
Hayır.
Hayır benim, ben açmadım çünkü.
Tıkla hemen mega kutuya. Bundan sonra da Ömer de beş yazdı. Tek ben yiyorum.
Evet ya.
Allah'ım ya.
Bekir'in şansına ne güzel şeyler.
Ömer gel tıkla. Seri biraz. Birazcık seri.
Ve <laughs> devam.
<laughs> Arkadan Sevgi yemesin.
Ne?
Hadi hadi.
Yok şey.
Hadi Serra.
Aç. Açıyorum. Açtım.
Birazcık seri olun lütfen.
Hızlıca. Ve bir şey çıkmadı.
Ben de.
Kafanızı sokmayın. Sırası biten kafasını çıkarsın.
Ben de. Bunu alayım.
Yok.
Alma alma.
Ya ben de ben de ama ben daha açmadım.
Hadi tıkla. Öyleleri tıklama.
Ee, abi şey çıkma.
Bir şey çıkmadı. Sıra Ömer. Ömer de tıkla Ömer büyük kutuya.
Salalım salalım şunu.
Bekir'e her şey.
Ya bir şey çıkmıyor.
Evet. Tıkla. Ben de.
Hayır bende ben.
Ben de savaş kutusu.
Bende.
Bir şey çıkmadı. Hadi Zeynep tıkla hemen şu büyük kutuya.
Hemen
Tıkladım.
Tıkladım tıkladım.
Tıkla.
Ee, şey çıkmıyor.
Bir şey çıkmadı.
Ama bende, ama bende.
Arkadaşlar hiç bana çıkmıyor.
Evet bu mega kutu da Ömer'in arkadaşlar. Tıkla Ömer.
Ve bastım ya.
beş yazdı.
Oh, Rico.
Oo Rico git. İki tane al.
Hayır.
Ömer iki tane al. Ömer iki tane al.
Sanırım ben hızlı bastığım için beş yazdı.
Evet.
Ben de.
Evet. Ben de şimdi tıkla küçük kutuya.
Ben iki kez açmadım ki.
O Ömer'den sonra bende.
Bak.
Aç. Ben iki kez açmadım ki.
Evet. Ee, tıkla sıradaki.
Ben benim.
Ay o abinin. Tıkla Zeynep sıradaki. Hadi şimdi abim git abime söyle şey yapacak mı, bu kutuyu açacak mı?
Bu benim.
Hadi birazcık seri.
Video dur.
Abi mega kutu açacak mı?
Mega kutuyu açacağım mı?
Hadi hızlı seri.
Hayır.
O zaman gel sen aç. Hepiniz açtınız. Ya da hep birlikte tıklayacağız.
Hep birlikte.
üç, iki, bir, başla.
üç, iki, bir.
altı. Tüh, yazmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sonuna geldik. Beğendiyseniz o üç bin tane şeyimiz olmuş. Ha doğru, buralarda da var. Hadi. Şimdi şunu alalım.
Aa, dur.
Verelim. Sevgiden sonra Zeynep aç, tıkla.
Arkadaşlar tıkladım.
Ömer bir tane daha. Hayır şey yok. Onlar yok.
Ben Kemal abiye bir tane gofret.
Ver.
He.
Ve Jesse çıkıyor gençler.
Yes! Ben alıyorum.
Hayır, hayır yok. Kupa yolu yok. Evet. Büyük kutu A. Bende.
Aa, ödülü alman gerekiyor ilk önce.
Hayır, Ömer'de, Ömer'de, Ömer'de.
Dur ilk önce şöyle.
Ömer hemen büyük kutuyu aç.
Hemen açıyorum arkadaşlar.
Tıkla büyük kutuya. Bir şey çıkmadı.
Açtım, bir şey çıkmadı.
Evet.
Allah, elli altını aldım. Ve Bekir'e çıktı.
Evet, son kutumuzu da açtık arkadaşlar.
Ve bir şey çıkmıyor.
Ve bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı için de hemen beni destekleyip abone olabilirsiniz.
Like. Görüşürüz.
Görüşürüz.